Ben Eda Güzeldemir Demiray, halihazırda Shell Türkiye İnsan Kaynakları Direktörü olarak görev yapmaktayım. Shell'i hepiniz Türkiye'deki istasyonlarımızla tanıyorsunuz diye tahmin ediyorum. Ancak istasyonlarımızın ötesinde Shell dünyada enerji dönüşümüne destek veren en büyük oyunculardan biri. E, ve tüm dünyada sekiz, seksen binden fazla çalışanıyla yetmişten fazla ülkede faaliyetlerini sürdürmeye devam ediyor. İş kolları olarak düşünürsek ne iş yapıyoruz? Evet, hani istasyon diyoruz ama istasyon ötesinde ne var diye düşünecek olursak e, petrol arama, e, petrol ve gaz arama faaliyetlerini yapıyoruz. Arkasından üretimini yapıyoruz ve nihai e, kullanıcıya ulaştırabilecek ürün haline getiriyoruz. Arkasından sizlerin gördüğü gibi istasyonlarımızla nihai müşterinin hizmetlerini sunuyoruz. Diğer taraftan bunun da ötesine geçip enerji dönüşümüyle beraber yeni enerji e, şirketi olma yolundaki hedeflerimizle beraber elektrik ve yenilenebilir enerji kaynaklarının üretimini yapmaya başladığımızı söyleyebilirim. Son bir on yıldır odağımız bu konu, bu konu çerçevesinde devam ediyor. Türkiye'de ne yapıyoruz? Türkiye'deki operasyonlarımıza yaklaşık yedi yüz elli direkt çalışanımız, on beş bin kadar da dolaylı yoldan bizimle çalışan arkadaşımızla beraber Shell markası altında hizmetlerimize devam ediyoruz. Sadece akaryakıt istasyonlarımız yok ki yak binden, bin yüze yakın istasyonumuz var bu arada. Ee, onların ötesinde maden yağı üretim tesisimiz, Shell Gaz firmamız e, çerçevesinde de gaz ve elektrik ticaretine de Türkiye sınırları içerisinde devam ediyoruz. Geçtiğimiz yıllarda iki bin on iki yılında başlayıp e, geçtiğimiz birkaç yıl öncesine kadar T P A O ile beraber e, petrol arama faaliyetlerini de devam ettirdik. E, öncelikle engelsiz kariyer konusunu konuşulması zor olan bu konuyu açık ve detaylı bir şekilde konuşmamıza fırsat sağlayan bu zirveye çok teşekkür ediyorum. E, Mehmet Bey, Hasibe Hanım özellikle ve e, kendileri nezdinde diğer bütün ekip arkadaşlarına. Çünkü konuşulması dediğim gibi çok zor, çok e, önceliklendirilmeyen, konuşulduğu zaman da nasıl, nasıl konuşulacağına çok da emin olmadığımız çok hassas bir konu. Ama hassas olduğu kadar da bir o kadar kenarda tutulan bir konu. O yüzden kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Bizi ayrıca bu konuya dahil ettikleri için, bu konuda bizim yaptıklarımızı, Shell'in global ayağında özellikle yaptıklarımızı paylaşmamıza fırsat sağlamaları da bizim için çok değerli. Biz Engelli konusunu biraz önce hani açılış konuşmalarında çok da üzerine de duruldu. Engelli kelimesini açıkçası biz de çok sevmiyoruz. Biz bunu çeşitlilik ve kapsayıcılık kavramı, dahiliyet kavramı içerisinde değerlendirmek istiyoruz. Bizim çok uzun zamandır, e, biliyorsunuz bin dokuz yüz altmışlardan beri çeşitlilik ve kapsayıcılık konuşmaları devam ediyor ama detaylandırılması, hayata geçirilmesi, bu konularla ilgili hedeflerin belirlenmesi on beş yıllık bir serüvenden bahsediyoruz. Ki Shell sadece kendi sektöründe değil, dünyadaki birçok sektörde de bu konuda öncülük yapmış, birçok birçok örneğiyle, birçok uygulamalarıyla da e, diğer firmalara da e, örneklerini örnek teşkil etmiş durumda. Stratejik olarak bizim bakış açımız, biz her kişiyi yetenek olarak değerlendiriyoruz. Yapabildikleri, öğrenebildikleri, hayata geçirebildikleri konular çerçevesinde değerlendiriyoruz. O yüzden bir kişinin cinsiyetinden, dini inanışından, e, fiziksel kapasitesinin ötesinde zihinsel olarak hayata geçirebildiği, şirkete katabildikleri değerler olarak değerlendirip yetenek havuzumuzu mümkün olduğu kadar genişletmek istiyoruz. Bununla beraber, bu evet bu arkadaşlarımızın sisteme dahil edilmesi bir konu ki çeşitlilik aslında bu konu e, içerisine geliyor. Ama benim çok da önem verdiğim, Shell'in de e, son altı yıldır bu konunun altını çizdiği, hatta konuyu kapsayıcılık ve çeşitlilik olarak değerlendirdiği dahiliyet kapsayıcılık konusu geliyor. Çünkü bir kişiyi e, yapabilir potansiyelinden dolayı şirkete katmanız ondan yeteri kadar fayda sağlayabileceğiniz anlamına gelmediği için o kişiye kendi becerilerini hayata geçirebileceği bir ortam sağlamak, kendi fikirlerini ortaya koyabileceği bir ortam sağlamak, kişinin orada bulunmasından çok daha değerli bir, bir, bir hale geliyor. Ve biz açıkçası istihdam konusuna baktığımız zaman da e, biraz daha bu işi yapalım ne kadar güzel kısmının ötesine geçirip bizim bu konularda açık hedeflerimiz var. Kişi sayı, özellikle çeşitlilik anlamında farklı konularda hedefler çerçevesinde hayata geçirmek istiyoruz. Ve bu hedefleri de mümkün olduğu kadar da zorlayıp sınırların ötesine geçirmek istiyoruz. Türkiye özelinde biliyorsunuz engelli kotası diye bir konu var. Benim çok açıkçası çok da üzüldüğüm konulardan bir tanesi. Ee, biz halihazırda zaten bu kotaları çok uzun zamandır Shell Türkiye şirketlerinde yerine getir, getirmiş durumdayız. Bizim amacımız bunların daha ötesine geçebilmek. Biraz önce konuşmalarda da bahsi geçti. Anlamlı istihdam sağlayabilmek ve arkadaşlarımızı şirketimize değer katabilecekleri, kendilerini geliştirebilecekleri, kendi e, yeteneklerini hayata geçirebilecekleri pozisyonlara yerleştirmek ve onların üzerine çalışmalar yapmak üzerine hedeflerimiz var ve bunların çok büyük bir kısmını da hayata geçirdiğimizi söyleyebilirim. E, evet, farklı beceriler diyoruz, farklı zorluklar diyoruz. E, bunları net anlayabilmek adına Shell'in e, yaklaşık dünyada yirmiden fazla ülkesinde bulunan Enable platformumuz var. E, ben bu kelimeyi çok seviyorum. İngilizce telaffuz ettim, e, kusura bakmayın ama Enable gerçekten kelime olarak çok e, konu çok güzel anlatıyor. E, yani disable'dan evet disable'sa biz bunu enable edebiliriz, bunu hayata geçirebiliriz, destekleyebiliriz e, kelimesiyle de çok da platformun amacını hayata, e, platformun amacını gösterebildiğine inanıyorum. Bu platformda ne yapıyoruz? Biz bu platformda e, çalışanlarımızın günlük hayatta karşılaştıkları sorunları anlamaya çalışıyoruz. Bu fiziksel olabiliyor, bu tamamen psikolojik olabiliyor, bu bazen I T ile alakalı olabiliyor. Ne gibi sıkıntılar var? Biz bunlara ne gibi çözümler üretebiliriz? Konularımızın bir tanesi. E, diğer bir konu bizim e, çalışma ortamlarımız, halihazırda çalışan engelli arkadaşlarımızın çalışmasına uygun ortamlar. Ama bu farklı e, engelli e, tipteki arkadaşlarımız ya da farklı fiziksel engelleri var mı yok mu değerlendirmelerini yapıp ileriye yönelik olarak istihdam havuzumuzu daha genişletmek istiyoruz ve bununla ilgili olarak çalışmalarımızı başlattık. Biz tabii pandemi araya girdi. İstediğimiz e, bazı inşaatları yapamadık ama fiziksel olarak da e, ofisimizi e, diğer hani, arkadaşlarımıza da açabilecek hale getirmek istiyoruz. E, bununla beraber kendimizi anlatmak da istiyoruz. Her platformda sadece kendi çalışanlarımıza değil, evet biz hani yapıyoruz ve arkadaşlarımız bunu takdir ediyorlar sağ olsunlar. Ama dışarıda da biraz dikkat çekebilmek, Shell'in aslında em, enable bir e, ya da işte workplace accessibility dediğimiz konularda çok açık bir şirket olduğunu anlatabilmek gibi hedeflerimiz ve amaçlarımız da bulunuyor. Bunu hem internal hem external olarak e, paylaşımlarda bulunuyoruz. E, biraz önce bahsettiğim yani erişilebilirlik dediğimiz konu, konuyu biz hem fiziksel olarak algılıyoruz hem psikolojik olarak algılıyoruz ve çalışanımızın e, well-being'ini bir şekilde hem kendini daha iyi hissedebilmesi için farklı destekler sunuyoruz. Bunu hem iş yeri hekimliğimiz çerçevesinde yapıyoruz hem iş kolu liderleri çerçevesinde yapıyoruz. Çünkü bu işi sadece kişinin sorumluluğu, kişinin adaptasyonu olarak düşünmüyoruz. Liderin burada kolaylaştırıcı olması gerektiğini, kendi takımı içerisinde dahiliyet kültürünü yaratabilmesi gerektiğine inanıyoruz ve liderlerimize de bu konuda gerekli eğitimleri, gerekli bilgilendirme, gerekli yönlendirmeleri de yapıyoruz. Ama her türlü şekilde arkadaşlarımızın e, sıkıntılarını ya da soru işaretlerini giderebilmek için de hem insan kaynakları olarak benim ve bütün ekibimin aynı şekilde e, işçi sağlığı güvenliği ekiplerimizin daha farklı sıkıntıları olması durumunda ya da iş yeri hekimimizle beraber e, bizimle iletişim, iletişime geçebilmesi, sorgulayabilmesi ve bunları hepimiz için uygun olabilecek ortamlara taşıyabilmesi de bizim için önce, önemli konuların başında.
Tabii bu arada bu fiziksel e, engeller konusunu yaşamayan bilmez kısmına açıkçası katılıyorum. Çünkü bu biraz hani kendinizi başkasının ayağın, hani ayakkabısı içinde hissetmek e, çok güzel ama bunu tam anlamıyla yapabileceğimizi çok inanmıyorum açıkçası. E, bu Utku, Utku Bey de zirvenin başında kendi deneyiminden e, bahsetti ve kendi dönüşümünü de bir, bir şekilde anlattı. E, buna benzer benim de kişisel bir deneyimim oldu. E, iki kere oldu hatta. E, ayağımı kırdım ve ayak kırığında e, iki ayağımı birden kullanamaz hale geldim. Bu tam anlamıyla başka birine bağımlı olmanız, hani sizin e, hani işe gitmenizi bırakın, ev içerisindeki hayatınızı devam ettirebilmeniz için, ki bir de buna alışkın değilseniz, ev ortamı buna göre dizayn edilmemişse gerçekten çok sıkıntılı hale gelebiliyor. Ya da hani benim küçük bir kızım var, dört buçuk yaşında, e, kendinize bakamıyorsunuz, ona bakmanız mümkün değil. Tabii bu biraz kişinin gelişmesi, e, bu konuda kendini adapte edebilmesi, zihni olarak buna hazır olması gibi farklı farklı aşamalar da söz konusu olabiliyor. O yüzden kişi bunu herhangi bir şekilde fiziksel bir sıkıntı olmayan birisinin anlamasının zor olduğunu düşünüyorum. Ben kişisel olarak bunu deneyimlediğim, yaşadığım için çok net anlayabildiğime inanıyorum. Bunun bu şekilde ofise de gittim, ofiste e, yaşanabilecek her türlü aksaklıkları birebir yaşadığım için zaten hani planladığım fiziksel değişiklikler vardı. Onlara çok daha kolay, ya evet bunu yapıyoruz ama bu böyle olmuyor dediğim çok daha net geri bildirimler verebilme şansım da oldu. Biz hani ileriye yönelik hazırlık yapıyorduk, kendi çabamıza hazırlık yapıyorduk ama bunu yaşayarak değerlendirmek çok daha farklı boyutlara geliyor. O yüzden hani Utku Bey'in deneyimine çok büyük saygı duyduğumu söyleyebilirim. E, içeride yaptığımız değişikliklerle beraber evet hani biz istihdam anlamında e, aktif olduğumuzu söyleyebilirim. Ama diğer taraftan da bizim çok büyük bir müşteri ağımız var. Her gün bir milyon müşteri istasyonlarımızı ziyaret ediyor. Ve e, yani bir milyon kişinin e, farklı farklı ihtiyaçları da olabiliyor. Bu çerçevede iki bin on yediden beri engelsiz hizmet alanı e, kurmaya başladık. Sektörümüzde ilk olarak yaptık ve bunu açıkçası bir arkadaşımızın ya böyle bir şey olduğu zaman ne yapacağız sorusuyla açıkçası biraz kendi deneyimleriyle ortaya çıkan bir sorunun cevabı olarak hayata geçirdiğimizi söyleyebilirim. E, yaklaşık bin yüz istasyonumuz var bugün itibariyle. Bunun yarısından fazlasında e, engelsiz hizmet alanı desteği veriyoruz. E, burada bir şekilde bir e, müşterimiz arabadan inemiyorsa onun bir, hani zaten bütün istasyonlarımızda tekerlekli sandalyemiz var. Onunla bir şekilde istasyon içerisine girmesini sağlayabiliyoruz. Ya da gelmek istemiyorsa içeriden gerekli olan e, ihtiyaçlarını, almak istediği ürünleri kendisine getirebiliyoruz. Sadece kendisinin aracıyla beraber e, engelsiz hizmet alanına gelip oradaki butona basıp arkadaşımızı çağırması yeterli oluyor. E, çok kısa süre içerisinde bütün e, isteklerini, ihtiyaçlarını karşılayabiliyoruz. Diğer taraftan e, Türkiye Omurilik Felçleri Derneği ile çok yakın e, çalışmalarımız var. Onlarla beraber plastik toplama kampanyası yapıyoruz. Kendileri zaten çok uzun senelerdir e, bunu yapıyorlar. Çok değerli olduğunu düşündüğümüz bir proje. Biz de istasyonlarımızda bu e, plastik kapak toplama ünitelerini yerleştirdik. Zaten atık e, to-, toplama, atık ayrıştırma projelerimiz de var. E, öncesinde plastik kapak toplamaya başlamıştık. E, buradan çok ciddi oranda e, T O F D'ye katkı sağladığımızı da söyleyebilirim. Sadece istasyonlarımızda değil, aynı zamanda distribütörlerimizde biraz daha e, çemberi genişletip distribütörlerimize ya da bizimle beraber ortak çalışma yapan diğer kurumlardan da e, bu kapakları toplayıp T O F D'ye e, iletilmesine ve karşılığında da e, tekerlekli sandalye temin edilmesine destek oluyoruz. E, Mayıs iki bin yirmi bir itibariyle yine e, T O F D'yle farklı bir e, projeye geçtik ve Day to Go sandviçlerimiz var. Yani kendi markamız, e, akaryakıt dışında market ürünlerimizde e, sattığımız ürünlerimiz. Her üründen e, bir miktar T O F D bağış yapıyoruz ve bunun da logosunu zaten e, sandviç kutularında da e, görüyorsunuzdur. E, eminim hani siz de bunu deneyimlemişsinizdir. E, buradan da e, yine aynı şekilde arkadaşlarımıza destek olmaya çalışıyoruz, yardımcı oluyoruz. E, son olarak e, Kocaeli'nde e, Derince bizim için çok değerli bir e, lokasyon. E, bin dokuz yüz altmıştan beri orada bir fab- maden yağı fabrikamız var. Aynı zamanda kayak terminallerimiz de, depolama tesislerimiz de bulunuyor. E, geçtiğimiz yıllarda, beş altı yıl oldu. Özel, e, bizim sahip olduğumuz bir binayı özel engelli eğitimi için kullanılmak üzere Milli Eğitim Bakanlığı'na bağışladık. Ama onlarla ilişkimizi hani bağışladık ve bittik şeklinde konuyu kapatmadık. Sürekli iletişimimiz var. Sürekli bir ihtiyaçları olduğunda onların e, giderilmesi için bazen bir şeyler alınması gerekiyor. Onlara bağış yapabiliyoruz. Bazen sadece hani gidip e, kendi gönüllü arkadaşlarımızın ziyaretleriyle onlarla iletişim devam ettiriyoruz. Çünkü ondan da çok mutlu oluyorlar. Farklı özel günlerde, işte yılbaşı olabiliyor, bayram olabiliyor. Çocukları ziyaret edip onlarla vakit geçiriyoruz. Onlara da dok- dokunmayı açıkçası seviyoruz. Ee, diğer taraftan e, bizim yani sektör gereği de bizim için çok önemli konulardan bir tanesi işçi sağlığı güvenliği. Bu konuda da eğitimler veriyoruz öğrencilerimize ki e, hem kendi hayatlarında hem okul içerisinde hem de dışarıdaki hayatlarında kendilerini e, koruyabilecekleri bir e, duruma gelebilsinler diye. E, bu açıkçası bizim e, sürdürülebilir kalkınma hedefleri çerçevesinde değerlendirdiğimiz bir çalışma konusu. Çünkü eşitsizliklerin azaltılması gerektiğine inanıyoruz. E, bu bir insan hakları e, konusudur e, diye düşünüyoruz ve insan insan olduğu için değerlidir ve bu yüzden de e, bu eşitsizliklerin ortadan kaldırılması gerekir. Biz de mümkün olduğu kadar kendi çabalarımızı, sivil toplum kuruluşları yaptığımız ortak işbirliklerimizle e, bunun en e, azaltılması, minimuma indirilmesi için elimizden geleni yapıyoruz. E, çok teşekkür ederim Hasibe Hanım tekrar e, bu, bize bu fırsatı verebildiğiniz, e, kendi örneklerimizi paylaşabildiğimiz, belki başka arkadaşlarımızın da e, kafalarında farklı soru işaretleri yaratabilmişizdir.